Ömer ya. Aynen. Direksiyon düzlemeye çalışıyorum. Parkın tamam hocam. Of, buradan da çıktım ya artık, var ya beni kimse tutamaz. Burada her yerde yaya var. Koltuğumu çok öne mi getirmişim sence? Komisyon başkanı. Oturmaya mı geldin?
Ve gidiyor. Gayet güzel kaldırdı arabayı. Ön.
Herkes kendisine dikkat etsin bundan sonra. <laughs> Topla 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 topla. Bunun kaputu nereden açılıyor aşkım? Sadece soruyorum, açmayacağım.
Bravo! Herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Nur bu videoda araba kullanacak. Bugün Perşembe, kendisinin pazar günü sınavı var. Ehliyet sınavı. Onun için üç dört gün arda arda alıştırma yapacağız.
Her zamanki Ömer'in taktiği, yumurta kapıya dayanınca abanmaca.
Evet. Aynen. Her zaman işe yarar. <laughs> Ön...
Herkes kendisine dikkat etsin bundan sonra.
Yeni bir Formula bir pilotu, yeni bir şoför İksan yetişiyor. Bundan sonra arabayı sadece Nur kullanacak.
Abartma da.
Büyük bir yükten beni kurtaracak kendisi. Asla arabayı kullanmayı düşünmüyorum bir daha.
Ömer'in en büyük hayali ben ehliyet aldıktan sonra bana şoför kostümü alıp beni her yere kendini taşıtırmak.
Şoför İksan diyorum ben kendisine şimdiden. Hazır her şeyin. Şapkan, <laughs> ceketin.
Eğer bu video yayınlandıysa bilin ki sınavı geçtim demektir.
Neler hissediyorsun?
Garip hissediyorum. Gerginliğim heyecana dönüştü <laughs> sınavla ilgili yani. Şu an seninle olacağımız için çok gerginim öncelikle. <laughs> Sesim titredi. Ömer böyle şöyle başlıyor öğretirken. Sonra böyle oluyor. Bir kere denediğimizde geri geri gidecektim yirmi beş metre.
Sonra
Bizim oralarda deniyorduk. Sonra tabii aynaları asla bana göre ayarlatmadığı için sağ ayna kendi kullandığı konumdaydı hala. Asla ben sağ tarafı görmüyordum. Ve bana geri geri gelirken hiçbir şey göremeden geldiğim için topla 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 <laughs> diye direktif verdi. <laughs> Gitgide desibeli yükseldi ve ben bugüne kadar hocadan hiçbir şekilde topla diye bir direktif almadığım için tabii ki de ne yapacağımı bilemedim.
kaldın orada. Şimdi orada birincisi
Ve burada ben haklıyım bence.
beş dakikalık beş dakikalık bir sürüş vardı orada.
Herkesçe hatta.
O yüzden aynaları boşuna <laughs> oynatma dedim. Birincisi bu. İkincisi
Bu videoyu izleyen direksiyon hocaları Ömer'e dislike atabilir.
<laughs> İkincisi sadece bana dislike nasıl atsınlar? Videoyu dislike atmayın. İkincisi orada toplamadığın için nehre uçacaktık.
Kanal.
Gerçekten.
Kanal o bir kere.
<laughs> Tamam neyse fark etmez.
Topla yerine ortala diyebilirdin ama.
Yani ne bileyim, duymadığını tahmin edemedim orada. Üçüncüsü Üçüncüsü sanki <laughs> aynayı göremediğin için mi bakmıyorsun?
Yoktu. Yoktu.
Kullandığın hiçbir zaman aynaları kontrol etmiyor gibisin.
Birazdan canın bana emanet değilmiş gibi konuşman yok mu?
<laughs> Yok yok şaka. Gerçekten güzel bir süreç atlattın. Giderek iyileşiyorsun yani, farkındayım. Her şey daha güzel olacak diye düşünüyorum.
Sağ ol. Sağ ol canım. Şimdi biz alıştırmalara devam etmek için sınav güzergahına geldik. Park alanındayız. Buradan başlayacağız.
Sınav başlangıç noktasına doğru ilerleyeceğiz.
Arabayı sen kullanırken bir yandan da sana böyle bir iki tane ufak tefek soru sorayım diyorum.
Ya sen komisyon başkanı mısın ya?
<laughs> Hem
Soracaksan sınavdaki sorulan şeyleri sor yani. Yarısı.
sınavda ne sorulur ben unuttum ki zaten.
Ben sana anlatıyorum. Soruları da ezberledim ben, sadece cevapları değil.
Nur hayvan gibi çalışıyor bu arada. YouTube'da ders izliyor.
Hayatımda hiçbir sınava bu kadar çalışmamışım.
<laughs>
Ne üniversite sınavına ne girdiğim yetenek sınavlarına hiçbir şey bu kadar kasmamışım.
Yani buraya gelmeden yarım saat önce falan YouTube'da parkuru izliyordu. Yani hiçbir filmi öyle heyecanlı izlediğini görmedim. Sanki hayatında en sevdiği filmmiş gibi bu kadar ciddi bir şekilde.
Üç kere geri aldım.
Adam sağa dönüyor, Nur da böyle sağa dönüyor bir şeyler falan. Ödevlerini çok iyi yapıyor.
Bak orada birileri daha çalışıyor.
Her yerde çalışan <laughs> insanlar var.
Her yerde acemi şoförler.
O zaman hadi bakalım.
Bundan sonra Bursa trafiği herkes kendine dikkat etsin.
Dikkat edelim. Şoför İlksan'ımız hazırlanıyor. Tabii bir
Önce make-up yapıyoruz arkadaşlar. <laughs> Arabaya binince.
ilk olarak evet.
Bu ışık yanmayacak herhalde seyir halindeyken. Şimdi kaput ve bagaj tanıtımımızı yaptıktan sonra aracımıza biniyoruz. Bunun kaputu nereden açılıyor aşkım? Sadece soruyorum, açmayacağım. Aynalarımı ayarladım. Sağ aynayı iğrenç ayarlamışım. Manuel olarak da arka neydi bunun adı? Dikiz aynasını ayarlıyoruz. Bize gösterge panelini tanıtır mısın diyecekler. Motor devir saati. Dur kendi kendime düşünüyorum. Burada zaten neyse, buradaki çok farklı. <laughs> Buradaki devir saati yok. Ya ben çok uzak mıyım acaba şu an ya? Şunu mu ayarlamam gerekiyor? İlk park yapayım ya.
Bu video biraz karanlık olabilir. Kimse kusura bakmasın. Gece çalışabiliyoruz. Açmadığın bir şeyler var sanki.
Ne yapacağım farı? İnşallah bu videoları direksiyon hocam izlemez. Ya da izlerse de sınavı geçtikten sonra. Hocam emekleriniz için teşekkürler. Şimdi anlatmaya başlıyorum. Bunu anlatmak zorundayım. Kelebek cama yedi numaralı dubayı sabitledim. Dörtlü geri vites. Tam sağ yapıyorum. Stop edersem kaydı durdur bak. Küçük bir şey yapacağım.
Küçük bir dokunuş.
Tamam. <laughs> Küçük bir dokunuş yaptım. Bir buçuk tur döndürdüm. Şimdi sağ aynayla dubayı kapatacağım çok az. Sadece şu kadar. Tam sol yapıyorum. Sağ aynayla. İlk stopumuzu yaptık ama bu benim suçum değil.
Hayırlı olsun. Al boşa fren.
Çizgiye bak ya, kapıyı açtı.
Çizginin hizası burada. Bak ben görüyorum bunu. Kapıyı açmana gerek yok.
Niye durdu o zaman?
E, gazı yani debriyajdan fazla kaldırdın. Gaza basmadın.
Bastım. Ömer ya. Çekeyim mi bunu yerine? Aynen.
Güzel. Gel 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 gel.
Aşkım.
Biraz daha gel.
Tam oldu.
Biraz daha gel. Tam olmadı. Tamam. Şimdi oldu bak. Tam hizadasın.
Dörtlüyü kapattım.
Parkın tamam herhalde.
Parkım tamam hocam.
Bunu da videolarda gördüm. Şimdi ne yapmak istiyorsun?
Tamam, çıkacağım şimdi.
Çıkacak mısın? Sinyalini verdin. Boş mu sol?
Hoş.
Tamam, yavaş yavaş. Gaz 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 gaz.
Tamam, ben biliyorum, söylemene gerek yok.
Pardon canım. Topla. Topla. Topla.
Kapat şu videoyu da.
Ne yapıyorsun şu an?
Direksiyon düzlemeye çalışıyorum.
<laughs> Ha, sen geri mi gideceksin bir daha?
Evet.
E ne oldu?
Oldu mu da?
Devam edeceksin sandım.
Devam etmeyeceğim. Sus. Konuşma. Dikkatimi dağıtıyorsun. <laughs> Parkım tamam hocam.
Bravo, tebrik ederim. Geçtiniz.
Of, buradan da çıktım ya artık var ya, beni kimse tutamaz. Oradan çıkmak zordu çünkü. Aynayı çok indirdim ya.
Küçükken arabayla hatırladığın ilk anın hangisi?
Geri geri giderken dayımın arabasında kuyuya uçurmak. Direksiyonu sağ sol yapıp duruyordum. Araba çalışmıyordu zaten. Yanımda kuzenim vardı. Vallahi samanlık vardı, bir de su kuyusu vardı. İkisinin arasından geri geri gitti. Ben de sürekli böyle böyle oluyordu oynarken. Ben vites böyle böyle salak salak oynuyordum vitesle ama asla farkında değildim yani.
Sen kaç yaşındaydın o zaman?
Ne bileyim, altı yaşındaydım. Oyun oynuyorduk kuzenimle.
Kuzenin de. E arabaya nasıl bindiniz siz?
Kuzenimle diyorum. Bindik, oyun oynuyoruz diye, ne bileyim ben. Evin önündeydi. Ben ona dedim ki evcilik oynuyorduk. Ben erkek olayım, sen de kız ol, gezmeye pikniğe gidelim dedim Elif'e. Sonra böyle <laughs> yapıp duruyordum, vitesle oynuyordum.
Hı.
Ondan sonra şey, araba, ben her oynadığımda araba böyle böyle yapıyordu.
Evet.
Herhalde tam yerleştirmiyor muydum bilmiyorum asla ne yaptığımı. Ondan sonra bayır yuk- yokuş yukarıdaydı, böyle aşağı doğruydu, geri geri yani. Sonra ben en son oynadığımda herhalde oynayıp bıraktım öyle ama binince de demiştim ki Elif'e kapıları aralık bırakalım da bir şey olursa direkt atlarız demiştim. <laughs> Resmen hissettim herhalde. Son yaptığımda araba böyle durmadı yani, böyle böyle yapmadı. Direkt böyle geri gitti. Sonra Elif'e bağırdım atla diye. Ben önden atladım. Sonra Elif de diye atladı.
Giden arabada atladınız mı?
Aynen.
Hı.
Sonra biz atladık ve arkamıza böyle baktığımızda araba gitmeye devam ediyordu.
Oha.
Sonra tabii küçük bir dayak seansı. Bu arada sol camın sol kısmında kocaman bir kuş kakası var. Ona rağmen görmeye çalışıyorum ama sol tarafı hiç görmüyorum. Yani bu şartlar altında da bana ehliyet vermezlerse artık diyecek hiçbir şeyim yok. Şimdi ben biraz da şeyden dolayı hırslandım bu arada. Fark ettiysen hem sürüp hem konuşabiliyorum demişim.
Evet, şaşırttın beni.
Bu sınavı geçtikten sonraki hafta sonu beş aydır belki de Düzce'ye gidemiyorduk. Süzülüyorum gördüğün gibi.
Bravo.
Geçtikten sonraki ilk hafta sonu direkt Düzce'ye gitmeyi düşünüyorum. Babamın çiftliğine.
Niye hırslandın yani?
Kaç aydır gitmedim.
Ne alaka?
Geçeyim de hani her hafta sonları dersim var diye gidemiyoruz ya.
Ha, doğru, evet.
O yüzden.
Anladım. Ben de hani geçeyim de onlara ehliyetimi göstereyim diye hırs yaptın diye sandım.
Ne alakası var ya? Sanki ehliyeti direkt veriyorlar mı sınavdan sonra? Hani kornaya basasım var ama neyse.
Bu aynada bir gariplik var ama neyse.
İkinci soruya geçmemi ister misin?
Hayır, şu kırmızı ışıktan da bir kalkayım. <laughs> Burada her yerde yaya var.
Wow.
Korna basayım mı ya?
Ezme de insanları, sola yanaş. Uzun süre oldu. Ben unutmuşum bu ehliyet işlerini, ehliyet almadır, sürücü kurslarıdır.
Şu an ehliyet almak çok zor çünkü o yüzden.
Tamam, ehliyet almak çok zor da. Yani şimdi tekrar seninle birlikte hatırlayınca ben sürücü kursları <laughs> hocalarına gerçekten büyük bir emek verdiklerini düşünüyorum.
Hmm. Biraz cam aralı da havale geçirme riskimiz azalsın. Klima aç dedim mi ya? Yüzüme yüzüme vuruyor. Ömer, lenslerim kuruyor, <laughs> kapat şunu. Koltuğumu çok öne mi getirmişim sence?
Yarım saattir böyle dönüyoruz.
Senin izlediğin F bir yarışları da aynı böyle. Onları izliyorsun ama.
Evet ama onlara üç yüzde gidiyor.
<laughs> Çok. Ne var? Ben de otuzla gidiyorum.
Doğru.
Bazen elli.
Yeniden merhaba. Günler geçti ve o büyük gün geldi. Biz Perşembe günü çılgın bir araba kullanmasından sonra Cuma günü pas geçtik.
Ha.
Cumartesi de Nur'un son dersi vardı hocasıyla.
Dün yani.
Aynen, bugün de <clears throat> sınava birazdan girecek. Nasıl hissediyorsun?
Çok hazır, heyecanlı.
Dün saatlerce video izledi YouTube'da.
Aynen.
Büyük bir emek verdin. Hazırsın. Parkuru ezberledin zaten.
Ama bugün biraz hava yağmurlu gibi. Onu düşünüyorum. Ama hazırım. Her şey otuz beş dakikaya bağlı.
Bir circuit.
Bursalılar rica ediyorum saat bire kadar kimse dışarı çıkmasın.
Ehliyetini aldıktan sonra ilk nereye gitmek istiyorsun? Beni nereye götüreceksin?
<laughs> İnsan der ki ehliyetini alırsan nerede kutlayalım bunu falan. Sana ne alayım der. Sen hep kendine.
Tamam. Önce bunu cevapla.
Nereye istersen götürürüm ya.
Su kuyusuna uçurma macerasından buralara kadar gelmem büyük bir başarı bence. Bu yıl sen yüzmeyi de öğrendin. Bu yıl senin için kişisel bir gelişim yılı oluyor.
Yüzmeyi öğrendin derken ben yüzmeyi tercih etmiyordum o yüzden. Çırpınan insanları dikilerek izlemeyi seviyordum.
Dizine kadar girip böyle dikiliyordun.
Ne dizi ya?
Evet. Bu tercih sebebi miydi yani?
Ayak bile gidiyormuş. <laughs> Evet ya, sevmiyordum ama.
Hı. Sevmiyordun.
Evet.
Öğrenince niye o zaman balık gibi çıkmak istemedin sudan?
Güzelmiş o yüzden. Biz var ya prova bile yapıyoruz yani. Birimizden biri olur da boğulursa diye birbirimizi nasıl <laughs> kurtarırız diye.
Evet ama birini kurtarmak da çok zor bir şey.
Ömer beni kurtarıyor ama ben onu asla kurtaramadım şu ana kadar.
Hatta geçen bir videoda görmüştük ya, kafasına vurun bir sersemletin falan.
Evet. Bugün Twitter'da bir tane video gördüm. Hatta onu favladım. Sınava geçtikten sonra sana onu göstereceğim. Ama geçtikten sonra totem yaptım.
Ne o? Allah Allah.
Anlatamam şu an.
Tüm iyi dileklerimiz seninle canım. O zaman ee, başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Yapacağına eminim. Bir aksilik olmazsa geçeceksin.
Şu an var ya böyle nasıl biliyor musun? Kollarım falan böyle bir şey oluyor.
Çok bokunu çıkardın ama yeter artık.
Karıncalanıyor. <laughs> Bir an önce olsun artık. Ya bir de var ya tamam okey derslere falan girdik de süreç çok uzunmuş artık yani. Eskiden böyle olmuyormuş mesela.
Ne, hangi süre?
Tem- Temmuz'un sonunda yazıldı. Süreç diyorum, süreç böyle.
Evet doğru. Aynen, süre çok uzun.
Teorik dersler çok uzun. Diğer derslere mesela çalıştığım için gün aşırı gidemedim. Haftadan haftaya gittim falan. O yüzden bayağı bir uzadı.
Bu süreç bize de yansıdı. Sürekli te- arabayla ilgili bir şey konuşuyorsun. Ne zaman ne sorsam arabayla ilgili bir şey söylüyorsun.
Ee, öğrenmeye çalışıyorum. Sana soru soruyorum. Cevap yok yani.
Biraz daha böyle kendini rahat bir şekilde, ne bileyim, eğlenceli bir şeye çevirmeye çalış sınavı.
Wow. Radyoyu açıp böyle. Böyle.
Yok o kadar değil de.
<laughs> Komisyon başkanı oturmaya mı geldi? <laughs> Böyle şeyler söylüyorsun ya, şu an onları yaparken hep gülesim gelecek.
E tamam, güzel işte bak.
Sonra diyecekler ki bu aday niye gülüyor, mal mı?
E tamam desinler, ne var ne olacak?
Tamam ya. Ya ne yapacağım biliyor musunuz? <laughs> Çok garip.
Ah.
Asla akla gelmeyecek bir şey.
Hı.
Normal bir dersteymiş gibi düşüneceğim. Sadece arabada iki tane daha yolcu olacak ekstra.
Evet. Aynen. Ya aynen. Böyle araba kullanmayı zaten ne zamandır istiyorsun. Araba kullandığın bir an gibi düşün yani.
Aynen. Herhangi bir ders günüymüş gibi düşüneceğim.
A noktasından B noktasına gitmeye çalıştın.
Evet.
Hadi bakalım, bunları unutma. İkinci olarak süzülüyorsun.
<laughs> Böyle durmak yok.
Aynen.
Hiçbir zaman öyle durmadım zaten.
Hadi Rocky.
Ama netice ne olursa olsun siz benim gönlümde hep kazandınız, hep şampiyonsunuz. Ve öyle kalacaksınız. Allah yardımcınız.
Başarılar diliyorum. Gel bir öpeyim, şans öpücüğü. Oh. Oh, hadi bakalım. Görüşürüz. Şu an Nur'un sınava girmesine çok az kaldı. Çok fazla yaklaşmadım. Şu an o giden kırmızılı birazdan sınava girecek. Herhalde hocalarıyla falan konuşuyor şimdi. Yolda hatta şey dedik ya, acaba arkasından takip mi etsem ben falan diye, ama arabaları engellemek adına. Sonra daha kötü olabileceğini düşündük. Hocalar anlarsa falan şimdi sıkıntı çıkar. O yüzden vazgeçtik ondan. Nur herhalde arabaya bindi şu anda. Ben göremedim ama sınavda hocası da olacakmış. Onun için bir avantaj olabilir. Yol bayağı sakindi ama şu ara bir arabalar yoğunlaştı. Bakalım ne yapacak, ben de merak ediyorum. Arabanın ilk çıkışını da göstermek istedim. O yüzden çekiyorum şu anda. Çok heyecanlıydı. Belki siz de fark etmişsinizdir. Aman gözüm aman. Asla Nur'u göremiyorum şu an. elli tane araba yanaştı oraya. Saat on bire çok yaklaştı. Nur galiba şu anda arabadaki şeyleri tanıtıyor. Kaputta ne var? Bagajda ne var? İkinci beyaz arabanın arkasında Nur bagajı açtı. Montunu çıkarmaya karar verdi. Bu montu sınav sonrasında inşallah bagajda unutmaz. Evet, arabaya biniyor şu anda. Arabaya bindi. Hadi bakalım, hayırlısı, başarılar canım. Sinyalini verdi. Bunlardan sonra çıkacaktır diye düşünüyorum. Aynen. Ve gidiyor. Gayet güzel kaldırdı arabayı.
Mükemmel bir atlayış.
Nur az önce yanımızdan geçti. Şimdi fark ettim. Yarım saat oldu sınav başladığından beri. Şimdi parklarını yapacak galiba. Sınav süresi otuz beş dakika falandı. Şu an park yapıyor. Parkını tamamlamış olabilir. Şu an bir araba çıktı, devam ediyor. Durup bir de geri geri yapacak galiba orada. Şurada bir geri geri parkur alanı var. Arabalar orada durup yirmi beş metre galiba geri geri gidiyor. İhtimal Nur'un arabası. Hatta iki araba oldular. İnşallah süreden kaybetmez. İki araba da şu an geri geri gidiyor.
Haydi. Haydi devam edin. Büyük ihtimal Nur bu arabalardan bir tanesinde. Büyük ihtimal Nur bu. Aynen. Nur bu. Aynen Nur bu. Geldi. yirmi numara. Bakalım nereye park edecek arabasını. Yanına gidince biz de sonucu öğreneceğiz. Evet, şu an iniyor sınav. Sınav bitti. Şu an iniyor. Bagajı açacak. Hoca ile konuşuyor. Şu an tavırlarından biraz mutlu gibi. Ben de arabayı çalıştırayım yavaştan. <laughs> Aşkım, geçtin mi?
Efendim? Ya sesim gitti. Çok mutluyum.
Bravo! Evet, ilk sana hoş geldin.
Oley. Ah, ne istersen yapacağım artık.
Nasıl geçti? Lan o kadar gerildim ki süre doldu diye geldin.
E, önümde başka bir aday vardı ve o çok e, böyle durdu, yavaşladı falan. O bana vakit kaybettirdi.
Burada gördüm. Burada gördüm bir tane.
O hep önümdeydi zaten. Zaten bir on dakikaya kadar şey yapıyorlar.
Ha. Ha, iyi ya.
Tolerans tanıyorlar.
Aşkım var ya, süreleri sayıyorum artık.
Of çok mutluyum ya.
Nasıldı sınav?
Aşkım dursana kırmızıda. Gir, binince inanılmaz gerildim. Böyle var ya, sümüm falan aktı. Camı falan açmışlar. Hani böyle kıl görünmemek için uyuz öğrenci falan demesinler diye hiçbir şey demedim.
Üşüdün mü?
Hani camı kaldırın diye. Kendi camımı kaldırdım sadece. İlk böyle bir şey oldu. Hoca zaten başta şey hani rahatlattı dedi. Komisyon üyelerimiz çok iyi. Hani şanslı günündesin falan filan dedi. Sakin ol dedi. bir üçe dikkat et dedi binerken. Böyle muhabbet falan ediyorlar ya, ona katılmaya çalıştım biraz böyle hani böyle gidiyor falan demesinler diye.
Tamam. E, tamam.
Ondan sonra önümde aday olmasa çok daha rahat giderdim ama takip mesafesini korumam gerektiği için hani şey yapmadım, böyle çok dibine yaklaşmamak için normal seyrinde gittim yani.
Ha.
Yok, yol müsait değildi. O hep önümdeydi zaten.
Ha. Evet.
Hani o da hızlan, hızlanamaz, ben de hızlanamam o yüzden.
Ha. Tamam.
Hani zaten şey dediler, aday adayı hani desteklemek zorunda, hani çok şey yapma falan gibi. Hani böyle benden önceki yok, ben zaten normal sakin gidiyordum da hani onlar hani şey yapma dedi.
Ha. Gaza gelme dedi yani. Geçme dedi. Tamam. Tamam, anladım.
Panik olma, hani geçme, geçeceğim diye bir çaba şey yapma gibisine söylediler.
Tamam, anladım. İyi olmuş.
Benden önceki kız da parkta parkım tamam demediği için şey yapmamışlar.
E kalmış mı?
Bir şey olmuş, hata saymışlar onu.
E
Onu anlatıyorlar. Şey hani onu ben direkt hafızaya kazıdım. Hani zaten söylüyordum ya sana bile sürekli parkım tamamdı.
tamam. Evet, evet, evet.
İyi ki söylüyormuşum yani. Gerçekten bütün cümlelerin hepsi o kadar yararlıymış ki.
Evet.
<laughs> Yok, buralarda şey yoktu, sıkıntı yoktu.
Burada falan hiç sorun olmadı.
Bir rampa kalkışında bir tane stop ettirdi.
Evet.
Onu zaten dediler hani senin önündeki biraz şey yaptığı için dedi.
Hı.
Bir tek onu saydık sarı dedi.
Hı hı.
Onun dışında her şey yolunda dedi.
Güzel.
Durunca söyledi zaten. Yol boyunca hiçbir şey söylemiyorlar.
Hı hı.
Bakıyorlar falan şey böyle hani göz ucuyla şey yapıyorlar.
Hı hı. Evet. Buraya geldiğinde de önde arkanda çok araba vardı.
Var mıydı? <laughs> Hiç farkında değil.
altı yediye mi girdin? Nereye girdin? İstediğin park.
Ha, park alanında evet ya, orada da hoca şey dedi.
Hı hı. Park alanı çok doluydu.
İlerle istersen falan.
Hı hı.
Hocanın dediği numaralara ben gitmeye çalışıyordum. Ama oralar dolu olduğu için hani orada kargaşa yaşarım diye böyle acaba En baştakilere mi girsem mi? Yok yok ilerle dediler. Hani benim istediğim yere gidebilirsin dediler. Sonra bunlar ben arkasına gir falan dediler. İşte girdim. Hocalar indi. Bir tanesi kaldı. Ondan sonra aynı şeyleri yaptım sakince ama konuşmadım. Hani şey söylemedim falan işte ne yaptığımı zaten yapıyordum yani.
Evet.
Sonra parkım tamam dedim. Onlar oldu falan dediler. Direkt hani şey yapmadı böyle o mu oldu şu mu oldu.
Evet.
Direkt zaten adamlar gördü şey şey paralel parkı.
L yaptın mı?
Sonra onlar direkt gitti. Sonra ben L'ye geçtim.
Ha.
L'yi de gayet güzel bir şekilde yaptım.
Tamam.
Sonra hocalar bindi. Devam ettik. Ge- yirmi beş metre geri gelme var ya.
Evet, gördüm orada.
Onda ben bayağı ikinciye falan geçtim. Artık tamam tamam falan dediler.
Ha.
Ben daha da geldim yani.
Sen orada öndeki araba mıydın, arkadaki miydin?
Arkadakiydim ben.
Tamam.
Köprüden önceki son çıkıştı yani. yüz metre kalıyor ya.
Ne o yüz metre?
Yani varış alanına geleceğim artık. Hani ani freni de yaptıktan sonra çıktım. Sonra girdim.
Evet. He, tamam.
Bitti yani. <laughs> Oh dedim ya.
Evet.
Ama şey son ana kadar hani hiçbir şey söylemediler ya. Bir de benden önceki aday sol sinyal verilmesi gereken, gereken yere hep sağ verdi.
O karıştırdı, o bir şeyler yaptı.
O benim kafamı o kadar çok karıştırdı ki ben ama her zaman ne yaptıysam derste onu yaptım.
İyi, tebrik ederim. Güzel.
Hani sol veriyorduk, sol vereyim dedim. Sinyalimi hani biraz erken vermeye çalıştım. O veriyor diye hani ondan gördü bu da veriyor demesinler diye.
Evet. Evet.
Nelerle <laughs> çatıştım var ya kafamın içinde.
Önüne ters biri denk gelmiş.
Evet, önüme çok saçma sapan bir yani şey denk geldi.
Olsun. Ben anladım zaten çünkü orada biri saçmaladı çıkarken, o geri geri giderken saçmaladı.
Sonra evet evet çok saçmaladı. Çünkü sağa gireceğiz ya ileride. Ta nereden sağa giriyor, sonra duvarların önünde kaldı. Sağda gidilmiyor çünkü ben biliyorum.
Hı hı.
Sonra sola benim önüme geliyor falan. Sonra ben o böyle saçmalığı yer onu geçtim artık. Hani parka gitmem gerekiyordu. Sonra parkları yaptım. Ani freni yaptım. Sonra girdim işte.
Sonra indin.
Ay çok güzel.
Ne zaman söylediler?
Of, çok mutluyum ya. Benden önceki aday da ilk hakkında geçmiş. Kadın otuz dokuz yaşındaymış. Hiç daha önce bilmiyormuş aynı ben gibi. Ondan sonra ilk hakkımda geçtim falan dedi işte. Hoca dedi bak dedi o da ilk hakkında geçti. İnşallah sana nasip olur falan. İnince değil durdum artık, stop ettim.
Ha, dur, evet.
Boşa aldım falan ya.
N- ne dedi?
Ondan sonra tabletle zaten not alıyorlar.
Hı hı.
Bir tane sarısı var dedi. Hani sonra şey hoca anlattı işte bir tane sarın var dedi.
Hı hı.
O da stop ettirdiğin yer.
Ha, evet.
Onun dışında benden ondan başka var mı <laughs> dedim.
Evet.
Yok onun dışında hiçbir sıkıntı yok. Gayet güzeldi dedi.
Evet.
Hayırlı olsun dediler.
Oo.
Sonra ben indim. Hoca böyle çok güzel saç.
Hoca sevindi mi?
Hoca video çekti.
Ben de ilk arabaya bindim, gözlerin böyle bir dolu gibi, lan dedim kaldın mı acaba?
Yok soğuktu ya, cam falan açıktı.
Hı.
Burnum burnum aktı.
Hak ettin yani bunu, çok çalıştın.
Gerçekten haddinden fazla çalıştım ya.
Evet. Kaç aldın falan filan gibi bir şey yok değil mi?
Puan sistemi yok artık.
O kalkmış artık.
Hı hı.
İlksan'ım yeni günün hayırlı olsun. Anahtarı teslim ediyoruz yakında. Hadi geçmiş olsun aşkım. O kadar uğraştın ama değdi.
Üstümden var ya o kadar büyük bir yük kalktı ki anlatamam.
Çok son hafta özellikle çok taktın kafanı. Hocana bir şey söylemek istiyor musun?
Fatih Hocam eğer bu videoyu izliyorsanız gerçek teşekkür ederim. Bütün emekleriniz için, verdiğiniz tüyolar için hepsi o kadar yararlı oldu ki. Video çekmeye devam edin.
Hocanın bu arada YouTube kanalı da çok yararlıymış. Tebrik ederim.
Aynen, hocanın YouTube kanalı da var bu arada. Onu da söyleyeyim. V I P direksiyon dersleri, benim gibi acemiler varsa Tek hakkınıza geçmek istiyorsanız Fatih Hoca'yı tercih edin. O zaman ben gidiyorum.
Görüşürüz bir sonraki videoda.
Kardeşim yine oradan ben devam edebilirim.
Pardon, benim bırakılacak bir yerim vardı. Saat on ikide yetişmem gerekiyor. Hemen alabilir misiniz?
Tabii. Hemen hemen.
Teşekkür ederiz.
Taksimetreyi burada başlatıyorum.
Görüşürüz o zaman.
Olmaz olsaydın hayatıma hiç girmez olsaydın.